Merhaba arkadaşlar, Büyülü Eller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün bu deri aparatlı mini bag çantamızı yapacağız. Kağıt iple yapmayı tercih ettim. İstediğiniz iplikle de yapabilirsiniz. Polyester makrome de olabilir. Rafya ipliği de olabilir. İstenilen renklerde yapılabilir. Evet, hemen malzemelerimize geçelim. Evet, mini bag çantamız için malzemelerimiz şöyle. Deri aparatlarımız var. Bu askısı. Şu kapağı. Bu da alt tabanı için. Arkadaşlar bunlar böyle paket halinde satılıyor. Ümraniye'den bir mağazadan aldım. Hangi mağazadan aldığımı açıklama kısmında belirteceğim. Oradan bakabilirsiniz. Bunun için bir kağıt iplik kullanıyorum. Ve 4 numara 2,5 milimlik tığ kullanacağım. Hemen yapılışına geçelim arkadaşlar. Hemen bir ilmeğiyle başlıyoruz. Evet, tabanımızın ortasındaki ilmeden tığımızı geçirip bir ilme çıkartıyorum. Aynı yere bir daha battım. 2 tane oldu. Hemen yanındaki boşluğa batıyorum. 2 yapıyorum. Buradaki köşedeki boşluğa 1, 2, 3 adet yapıyorum. Köşeler güzel dönsün diye. Daha sonra 2 tane 2 tane bu delikleri, yani bu boşlukları tamamlıyoruz. Aynı yere iki defa batarak. Bu şekilde şuralar iki defa batırıyorum. Köşelerde üçer defa yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sıra sonuna geldim. Şöyle CC yaptım, birleştirdim. Bir zincir çektim ve bir üst sıraya geldik. Şimdi arkadaşlar bu sıramızda şu arka taraflardan batıyoruz ve sık iğne yapıyoruz. Şöyle tek katını değil. Bakın, iyi bakın. Arka tarafta şöyle bir yeri daha var. İkisini bir alıyoruz.
Bakın şurada şöyle arka tarafında ikisini birlikte alıp sık iğne yapıyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde hiçbir arttırma ve eksiltme yapmadan bu şekilde devam edelim. Evet, bu sıramızı da böyle tamamlayalım arkadaşlar. Evet, sıra sonuna geldik. Şimdi bir üst sıraya çıkacağız arkadaşlar. Böyle normal bir şekilde çıktım. Ve bütün ilmelerimizi sık iğne olarak örüyoruz. Burada bir üst sıraya <clears throat> CC yapıp bir zincir yapıp çıkmıyorum. Çünkü burada böyle bir iz kalmasını istemiyorum. Spiral bir şekilde örmeye devam edeceğim arkadaşlar. Örneğimiz sık iğne olarak yapıyoruz. İstenilen boyuta gelene kadar şöyle şu biçimde örelim. Evet arkadaşlar, ben çantamı yaptım, bitirdim. Boyutunu şimdi sizlerle paylaşmak istiyorum. Kaç santim boyutunda olduğunu. Şöyle alttan tutarak şu biçimde yaklaşık 17,5 yani 18 santim uzunluğunda. Sıra olarak hemen size kaç sıra olduğunu sayayım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 35. 35 sıra örmüşüm arkadaşlar. Şimdi en son sıramızda çantamızın şu kenarlarının daha dik durabilmesi için, toparlayabilmesi için ilmek kaydırma yöntemini uygulayacağız arkadaşlar. Bir sıra ilmek kaydırma yöntemiyle bu en son sıramızı toparlıyoruz. Evet, bu şekilde devam edelim. Çantanın son kenarını da ilmek kaydırma yöntemiyle geçtim bir sıra. Şöyle ip bıraktım. Bu ipi içine çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar şöyle yanlarını hizaya getirip tam orta yerinden şu aparatlarımız var. D'ler. Bu D'leri şöyle şuralara dikeceğim.
İşaret alıyorum. Biraz daha yukarı yapmak istiyorum. <clears throat> Şöyle toplu iğne ile işaretimi alayım. Şöyle baktığım zaman evet. 1 2 3 1 2 3. Evet, böyle işaretimi aldım. Şimdi bu D'leri bu işaretlediğim yerden bu kağıt ipimizle dikiyoruz arkadaşlar. Evet, iğnemi geçirdim, ipimi. Şu kamerayı biraz düzeltelim. Şimdi arkadaşlar şöyle arka taraftan şöyle bir yerden geçirdim. Düğüm yaptım ki çıkmasın diye. Şimdi şöyle ön tarafa geçiyoruz. İçinden geçirip tam hizasında bir üst taraftan bir içten bir dıştan iğnemizi geçirerek sıkı bir şekilde bunu buraya dikelim. İki defa bir gittim bir geldim, yani iki defa sıkı bir şekilde diktim. Şimdi arka taraftan iğne ile birlikte şöyle bir ilmek attım ve buraya düğüm yaptım. Çok fazla çekmeyelim. Kağıt ip olduğu için kopabilir. İpimizi ilmeklerin arasında şöyle saklayalım, gezdirelim yani. Evet.
Fazla ipimizi kestim. Bakın bu şekilde tam şu karenin ortasına, şuradaki şunun ortasına gelecek şekilde işaret almıştık zaten. Aynı şekilde burayı da dikelim arkadaşlar. Evet, D'leri diktim. Şimdi şöyle bu tarafını arka taraf yapıyorum arkadaşlar. Şu aparatımızı, yani kapak olan bölümünde şöyle hizalıyoruz. Ve buraya dikiyoruz. Biraz ip keselim. İpimizi iğnemize geçirelim. Düğüm yaptıktan sonra hangi sıralar arasına yapalım? Yapacağım. Yani şuradan şöyle yapsak. Burayla şura arası. İlk önce ipimizi bir ilmeden geçirelim. İğne ile birlikte. Daha sonra böyle olunca bakalım nasıl oluyor. Evet, bu şekilde. Yani şu en son gittiğimiz sırayı saymıyoruz. 1, 2, 3. ilmeden başlıyorum arkadaşlar. D'den de 1, 2, 3, 4, 5. ilmeden sonra iğnemizi takıyoruz ve dikim işlemine başlıyoruz. Nasıl dikeceğim? Şimdi şöyle iğne ardı şeklinde iki ilmek arasında, evet, sıkılaştıralım.
Şöyle bir daha aynı ilmeğin içinden ipimizi geçirelim. Şimdi 1, 2, ikinci ilmeden ipimizi geçiriyoruz. Aynı yerden bir daha batıyorum. Tabii alttaki postu da dikmeyelim. İğneyle birlikte o da geliyor. Şimdi hemen öbür ilmeğe. Bakın bu şekilde. Bu şekilde böyle dikelim. Evet, çantamızın kapağını diktim. Gayet güzel oldu. Şimdi şurada şöyle bir mıknatısımız var. Bu mıknatısı buraya monte edeceğiz. Şimdi şöyle yerini belirleyelim. Yerini belirleyelim. Burası iyidir. Şöyle tutturalım. Bir daha bakalım. Evet, böyle iyi. Şöyle yerlerini iğnemizle belirleyelim ve bunun arkasındaki şöyle şurayı açalım. Burayı açtıktan sonra bunları aynen yerine geçirelim.
Şimdi aynı şekilde burayı arkadan monte olacak bir şimdi geçirelim. İğnelerimizi çıkartalım. İsterseniz bu deri aparatını da çıkartabilirsiniz. Aslında çıkartsak ya da dursun, dikerim. Şimdi bunu arka tarafından geçireceğim. Ve de burayı kıvıracağım. Biraz zor oluyor ama şu şekilde. Evet, birinciyi kıvırdım. İkinciyi de kıvıracağım inşallah. Şöyle bastıralım aşağı doğru. Evet, burayı içinden kıvırdım. Şimdi şu boşluklardan sağlam olması açısından dikiş yapacağım. Şöyle normal bildiğimiz dikiş. Şimdi aşağıdaki yerden dikelim bir de. Evet. Şimdi burayı bir tane düğüm yapalım.
Ve ipliğimizi ilmeklerin arasında gezdirelim. İpimizi koparttık. Bakın bu şekilde çantamızın saplarını da takalım. Bu şekilde oldu. İsterseniz böyle kullanabilirsiniz ama bunun içine astar da yapabilirsiniz. Ben böyle kullanmayacağım. İçine astar yapacağım. Evet, astarımızı da bir sonraki videoda göstereceğim arkadaşlar. Evet, çantamız bu kadar. Bakın çok kolay bir çanta oldu. Hemen bir günün içinde yapılacak bir çanta. Evet. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.